Eskişehir Akıncı Birliği Atlı Spor Kulübü 10 sırt numaralı sporcu oyun alanında rakibinin atmış olduğu cirit havada yakaladığı için artı 3 puan. Sporcu atlara dikkat edelim. Eskişehir Akıncı Birliği Atlı Spor Kulübü oyuncusu oyun alanında yan çizgi ihlali eksi 3 puan. Sporcu son 15 saniyeniz.
Burada Geleneksel Spor Dalları Federasyonumuzun C grubunun yükselme grubunu gerçekleştirdik. 3 tane takımımız geldi. Ankara'dan, Eskişehir'den ve Uşak'tan olmak üzere. Onlarla güzel bir müsabaka gerçekleştirdik. Burada bizi desteklemeye gelen ve mücadele izlemeye gelen tüm Sındırgı halkımıza teşekkür ederiz. Güzel maçlarımız oldu. Bugün son maçımız. Arkadaşlar oynuyorlar, son maçıdır. Onların da ellerine kollarına sağlık. Bu cirit oyunumuzu inşallah yani önümüzdeki senelere, önümüzdeki nesillere eriştirmeye çalışıyoruz. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Evet. Sındırgı'da da bir takımımız var. Sındırgı da burada oynadı. 4 takımla beraber. Bizim Sındırgı'da bir güzel bir takımımız var inşallah. Onlara da özverilerine çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkan olanakları sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanlığı olsun, Sındırgı Belediye Başkanlığı olsun, başkanımız olsun. Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Ankara TM Atlı Spor Kulübü 10 sırt numaralı sporcu oyun alanında rakibini yakalayıp bağışladığı için artı
Güzel bir mücadele izledik. Seyir zevki güzeldi. Güzel bir etkinlik ve devamının gelmesini istiyoruz.
Güreş, cirit, bunların hepsini çok seviyorum. Özümüz olduğu için bu sporları daha çok seviyoruz. Teşekkür ederiz.
Bugün ailemin isteğiyle cirit izlemeye geldik. İlk kez benim için çok değişik bir deneyim oldu. Aşırı beğendim. Yani belediyeden de devamını bekliyorum. Çok güzel.
Ev sahibi bizdik. Güzel bir mücadele oldu. İyi olan kazandı diyelim. Herkes hakkınca burada mücadelesini yaptı.
Geleneklerimize sahip çıkıyoruz ve bu sahip çıkmanın da gereğini yerine getiriyoruz. Bir tarafta yağlı güreş, bir tarafta atlı sporlar. Bugün de Sındırgı'da Türkiye Geleneksel Atlı Sporlar Federasyonu uhdesinde yapılan cirit müsabakalarının çeyrek finali vardı. Ve burada Eskişehir'den, Ankara'dan, Bayburt'tan, Uşak'tan takımlar Sındırgı'da buluştular. Kıyasaya mücadelede iki takımımız yarı final olarak Türkiye finallerine gitmeye hak kazandı. Geleneği geleceğe taşıyabilmek ve bunun için de gayret edebilmek bizim şiarımız. Ve Sındırgı'da belediye olarak bunlara yıllar boyunca destek verdik. Ve şu anda federasyon olarak da orada bir görevimiz de olmuş olması hasebiyle bu geleneksel sporları Türkiye hatta dünya şampiyonlarına taşımak en büyük idealimiz. Biz bunun için varız. Çünkü halkımız ata bindiği zaman farklı bir duyguya kapılıyor. Türk'ün hakikaten at üzerindeki dansı, ritmi çok daha farklı. Onun için gayretimiz bunları ileri taşıyabilmek. Ben Federasyon Başkanımız Zübeyir Bekiroğlu olmak üzere Yücel Yılmaz Başkanıma verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'de bu sporlar dünya sporu haline gelmesi çok da uzun zaman almayacaktır. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tabii ki sahalarda çok görmek istemediğimiz ama maalesef ki olan, işin tabiatında olan işler var. Hasan Sorol kardeşimiz 2 yıl önce yapılan müsabakalarda maalesef vefat etti bir kaza sonucunda. Bu sezonun adı da Hasan Sarol sezonu olarak verildi ismi. Ben federasyonumuza bu konuda çok tebrik ediyorum. Bir vefa örneği gösterildi. Sahip çıkma çok önemli bir hadise ve bu gibi kazaların olmaması için de bütün tedbirleri almak da bizim tabii ki vazifemiz.
Bugün de federasyonumuz Sındırgı ilçemizde böyle bir etkinliği düzenlemiş olması, Türklerin Ahlat'tan Anadolu'ya girmesi hasebiyle hem Ahlat'ta, Malazgirt'te aynı zamanda Sındırgı'da da böyle bir çalışmanın olması çok büyük bir gurur oldu.
Güzel bir duygu. Çeyrek final müsabakalarını birinci olarak tamamladık. Ve ayrıyeten bugüne kadar da Atlı Sporlar Federasyonu'nda görülmemiş bir rekora imza attık. 250 puan gibi bir puan aldık. Arkadaşlarımı ve takımı tebrik ediyorum. Daha nice başarılara inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Tabii içimizde bir burukluk var. Ama hayat devam ediyor. İnşallah babasına da Allah sabırlar verir. Onlar da aynı zamanda bizle beraber yarı finale yükseldiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.